Business Class'tan merhaba. Bugünkü konuğum Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu Başkanı Sayın Süleyman ONATÇA.
Ve İş Dünyası.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Böyle çok geniş bir örgütlenme, Türkiye'nin her yerinde, yüzün üzerinde dernek, sektör ve önemli bir ekonomik kapasitede 200 milyar doların üzerinde bir ekonomik kapasiteyi temsil ederek Türkiye'de iş dünyasının nabzını tutuyorsunuz.
Evet. Evet. Federasyon. Hı hı.
Bugün bir raporu meslektaşlarımla, ekonomi yazarlarıyla paylaştınız.
Hı hı.
Rapor orta gelir tuzağından çıkış, hangi Türkiye?
Evet.
Bizim sizinle bugün konuşacağımız konu da tam da bu olacak.
Evet.
Orta gelir tuzağı. Şimdi orta gelir tuzağı kavramını bir süredir çeşitli kurumlardan ve hocalardan, ekonomistlerden duyuyoruz. Ama bu kadar kapsamlı hem ürün deseni açısından hem bölgeler açısından ele alan bir başka çalışma olmamıştı.
Hı hı.
Bu ilk çalışma elimizdeki.
Hı hı.
Hemen burada şeyden de bahsedelim. Çalışmaya katılan hocalarımızdan <clears throat> Profesör Doktor Erinç Yeldan, Kamil Taşçı, Tarım ama Kalkınma
Hocalarımızdan. Devlet Planlama Teşkilatı eski adıyla, yeni adı Kalkınma Bakanlığı Daire Başkanı, evet.
Bakanlığı, evet. Doçent Doktor Ebru Voyvoda ODTÜ'den, değil mi?
Evet, evet, evet.
Mehmet Emin Özsal, Kalkınma Bakanlığı.
Kalkınma Bakanlığı.
Şimdi Kalkınma Bakanlığı ve akademik çevreler iş dünyasına bir rapor hazırlamış. Bunu şöyle okuyabilir miyim acaba? Sizin yaptığınız çalışma aynı zamanda Kalkınma Bakanlığı'nı da içine aldığına göre hükümetin bir yol haritası niteliği taşıyacak mı?
Kesinlikle taşıyacaktır. Amacı o zaten. Yani şu raporun çıkış amacı da o. Ortada bir durum tespiti. Bu durum tespitinden nasıl çıkabiliriz? Aslında bu şu anda bizim elimizde olan rapor sadece bugünün bir durum tespiti. Yani çok iyi bir araştırma yapılarak 2010 verilerini de içine koyarak her zaman biliyorsunuz ekonomide en zor şey verilere ulaşmaktır. Burada tüm verilere ulaşabilmeniz mümkün. Bütün bölgelerin şu anki mevcut yapısı, mevcut durumu ve şu anki ürün deseniyle bahsettiğimiz gibi az önce milli safi hasıla geliri, eğitim durumu, içindeki işte efendim işletme sayıları, ona benzer birçok yüzlerce burada veri var.
Evet. Evet.
Şimdi bu bir durum tespiti ama bu durum tespitini akabinde biz şimdi hemen bugünden itibaren çözüm önerileri diye bir ikinci raporumuzu sunmaya başladık. Daha doğrusu çalışmaya başladık.
Çalışma.
Yine aynı ekiple, aynı hocalarla
Çünkü nerede neyle <clears throat> yani nerede hangi problemlerle karşılaştığınızı bir kere teşhisini yapmış oldunuz.
burada gördük. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Bu çalışmada tabii dikkat çekici sonuçlar var. Sizin açınızdan en çarpıcı olan durum nedir?
Elbette. Elbette yani şimdi biz aslında hangi Türkiye sorusunu sorduk. Biz niye sorduk? Aslında raporda bölgesel kalkınma ile ilgili bir rapor hazırlıyoruz. Daha doğrusu orta gelir tuzağı, bunun bölgelerdeki durumu nedir diye başladık.
Ancak rapor ilerledikçe çalışmalarımız içinde baktık ki farklı boyutlarda bir Türkiye var önümüzde. Yani bizim tespitlerimizde, bu raporun tespitinde 3 farklı Türkiye ortaya çıkıyor. Bir tanesi orta gelir tuzağını aşmış bir Türkiye, bir tanesi orta gelir tuzağında <clears throat> 14 ilimiz var.
Kaç il var orta gelir tuzağını aşmış?
Yani 4 bölgede 14 ilimiz var. Buralar işte İstanbul, Kocaeli, Bursa.
Oranın gayri safi milli hasıla olarak bakarsak 14 il, ben 50 milyar dolar diye biliyorum ama yanılıyor muyum?
Hayır efendim, 360 milyar dolarlık bir milli safi hasıla gelir var.
Öyle mi?
Yani bu 14 ilin.
Evet. Evet.
Yani zaten Türkiye'deki 100 aşağı yukarı %50'si, evet.
%50'si neredeyse. Evet.
Hemen bir akabinde bir ikinci kümelenme var. Bu ikinci kümelenme 115 milyar lira gibi İzmir, Antalya gibi buna benzer illerimiz var. Hemen bir başka ilimizde, yani bölgemizde 3 bölgemiz Adana bölgesi, Çukurova bölgesi, Konya bölgesi. Bunlar da 3 bölgede, bunlar da 79 milyar gibi bir şeyi temsil ediyor. Bir milli safi hasıla geliri var. Böyle baktığınızda yani
Kişi başına geliri ortalaması işte 10 bin dolar, 15 bin dolar aralığında söyleniyor.
Türkiye'ninki 10 bin dolar, evet.
15 bin dolar sizin üst gelir grubu için.
Üst gelir grubunda yani İstanbul başta olmak üzere onun altına yavaş yavaş iniyor.
İstanbul, evet.
Yani 15 bin dolar İstanbul'da var. Biraz daha aşağı indiğinizde biraz daha düşüyor. Türkiye ortalaması biliyorsunuz 10 bin dolar ama orta gelir tuzağında olan 40 ilimiz bunlar da işte 8.500-10 bin aralığında gidiyor. Ama asıl önemli olan 27 tane ilimiz, bunlar da keşke biz de orta gelir tuzağına sıkışıp kalsak diye işte aşağıda 3 bin liradan başlıyor.
Onların ne kadar ortalama?
3 bin lirayla 7 bin lira arasında sıkışıp kalmışlar yani.
Yani en aşağıda 3 bin lira görüyoruz, 3 bin dolar.
3 bin dolar, evet. Evet, maalesef, evet. Evet.
Kaç il var dediniz?
27 ilimiz var. Yani orta gelir tuzağında
Yani nüfus olarak bir şey var mı 27 ilde?
27 bende yoktur, nüfus oranına vurduğunuz zaman zaten daha azdır.
Yani nüfusa oranla bir ama var.
Çünkü İstanbul Türkiye'nin en büyük nüfusuna sahip ilimiz olduğuna göre nüfus bakımından saydığınızda tabii ki paralel değil.
Evet. Hı hı.
Öyle de bakmak lazım, evet.
Evet. Rota belirliyor musunuz? Peki orta gelir tuzağını teşhis ettiniz. Yani Türkiye'de 3 tane ayrı Türkiye olduğunu teşhis ettiniz. O zaman tek bir ilaçla bu orta gelir tuzağından çıkmak mümkün olmayacak.
Bunlar tabii. Hı hı. Yani tek tedavi, evet, evet.
Hastaya özel reçete yazmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Neler?
Bölgelere, sektörlere göre yapmak lazım.
Evet, evet. Orada neler tespit ettiniz? Yani ne tür hastalıklar tespit ettiniz?
Ya şimdi hastalıklar belli aslında. Yani Türkiye tarımla başlamış ihracatı. Daha sonra tekstil ve hazır giyimle devam etmiş. Daha sonra siz de bildiğiniz üzere 2000'li yıllardan sonra makine, otomotiv ve radyo ve televizyon dediğimiz bir grup, işte Manisa'da üretilen beyaz eşyada televizyon gibi bir grupla başlamışız ihracatımıza. Ancak bunların hepsini en son 2000'li yıllardan sonrakinden önce olan yıllarda katma değeri çok az olan ürünler. Yani Ürün kilogramı da çok önemli. Yani biz kilogramını işte 1.6 ile satıyoruz ama bir başka ülkede de, gelişmiş ülkelerde 4 dolara satıyorlar bir kilosunu, ortalamasını.
Bugünkü toplantınızın başlığı değil mi? Patates cipsi mi, bilgisayar çipi mi?
Ya da bilgisayar çipi mi? Evet, yani üreteceksiniz bir şey ama neyi üreteceksiniz? Yani üreteceğiniz şeyin katma değeri yüksek olması lazım ki sizler de diğer ülkelerle beraber, gelişmiş ülkelerle beraber siz kafa kafaya gidebilirsiniz. Ama biz de ihracat yapıyoruz, onlar da yapıyor. Eğer biz emek yoğun bir şeyler yapabilirsek bizim bir defa onlara ulaşmamız mümkün değil. Bizim 2023 vizyonumuz var. 2023 vizyonunda diyoruz ki biz 25 bin dolar kişi başı milli safi hasıla geliri, işte 500 milyar dolarlık bir ihracat düşünüyoruz. Şimdi biz bütün bunları yapabilmek için yaptığınız ürünün kalitesi ve istenebilirliğinin olması lazım. Bu da yüksek teknoloji gerektiren ürünlerin olması lazım ki siz rekabet edebilirsiniz. Yoksa yani küçük ürünlerle, işte efendim katma değeri az olan ürünlerle rekabet etme şansınız çok azdır.
Evet. Peki pazarlar açısından da bence farklılıklar gösterebilir. Hani Türkiye içerisinde analiz yaptığınız zaman bir profil ortaya çıkıyor ama diyelim Amerikan pazarının talebiyle, gelişmiş daha seçici piyasaların talebiyle Avrupa Birliği ülkeleri gibi, işte Irak ki Türkiye'nin son dönemlerde en çok ihracat yaptığı Orta Doğu pazarı, <clears throat> onların talep ettikleri ürünler arasında da fiyat kalite dengeleri farklı.
Orta Doğu, evet doğru.
Burada şehirleri yönlendirmek açısından bir çalışma yapıyor musunuz? Yani şehirlerin ekonomisini en çok mesela hangi ülkelerle ticaret yukarı çıkartabilir? Nereye yoğunlaşmaları lazım? Biraz da hani dış ticaret perspektifinden Türkiye'nin üretim üssü olması meselesine geldim.
Aslında ürettiğiniz ürüne bağlı dedim ya. Yani patates çipsi mi, bilgisayar çipi mi? Yani her malın bir alıcısı vardır. Orta Doğu'ya da elbette onların isteklerine göre ürünü üretip göndermemiz lazım.
Yani belki şunun için de belki mesela Şanlıurfa'da güzel patates çipsi üretmek daha doğru olabilir.
Kesinlikle o da lazım.
Evet.
Kesinlikle o da lazım. Sadece yani patates çipsini ben yani patates çipsi üretmeyle falan anlamında değil.
Evet.
Onu da üretmemiz lazım.
Evet, evet.
Bakın şu anda mesela Gaziantep bir ilimiz en fazla İran'a, Orta Doğu'ya mal gönderiyor.
Evet.
Onların taleplerine göre mal üretiyor. O da lazım bize.
Evet.
Onu da mutlaka yapacağız.
Evet.
Yani aslında herkesi ihracata yönlendirecek. Özellikle KOBİ'lerimizi ihracata yönlendirebilecek. Onların mallarının, ürünlerini nereye satabileceklerinin önünü açabilecek politikalar geliştirmeliyiz.
Evet.
Şimdi onunla zaten hükümetler çalışıyor. Yani mevcut hükümet bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Özellikle az önce sohbetimizde de konuştuk. Kalkınma ajanslarının asli görevlerinden bir tanesi de budur. Kalkınma ajanslarının kendi bulundukları bölgelerin, 26 bölgede 26 kalkınma ajansımız kuruldu. 26 bölgede kurulan kalkınma ajanslarının asli görevlerinden bir tanesi o bölgenin gelişmişliğini, görece üstünlüklerini, hangi sektörlerin Birinci sektör olabileceğini, bölge planlarını, bölge strateji planlarını yapmak için varlar zaten. O münasebetle bana göre bundan sonraki bölümde tabii ki bu az önce de arz ettim. Biz bu raporda sadece şu anda durum tespiti yaptık. Ama bu durum tespitinin akabinde herkes rapor yapıyor. Bu bizim bilinen şeyler deniyor. Biz birazcık bu sefer bu raporda çok biraz detaylara indik. Yani sadece eğitim, sadece milli gelişmişlik, ürün deseni falan değil.
Peki eğitim açısından bir karşılaştırma yapmışsınız. Bizimle paylaşır mısınız onu?
Hay hay tabii ki. Yani eğitim konusunda bizim 6,5 yıl ortalama eğitim süremiz var kişi başına düşün. Ancak gelişmiş ülkelere baktığınızda bu mesela Güney Kore'de 13,5 yıl. Baktığınızda bizim aslında tamam Türkiye'de 6,5 yıl bir
Nitelikli iş gücü açısından çok önemli bir etki yapıyor demiş raporunuz.
beşeri sermayenin çok önemi var. Kesinlikle. Kesinlikle.
Onun için eğitime ayrıca...
Kesinlikle. Kesinlikle eğitimi mutlak mutlak surette beşeri sermaye ağırlık vermemiz lazım. Eğitime ağırlık vermemiz lazım. Çünkü eğitimli bir insanın yapacağı işte, eğitimsiz bir insanın yapacağı işlerin çok farklılıkları vardır. O münasebetle eğer biz ileri teknoloji ürünler üreteceksek, katma değeri yüksek ürünler üreteceksek onun için de yetişmiş ara gücüne, yetişmiş elemana, beşeri sermayesi yüksek olan insanlara ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Onun için bu eğitim çok önemli. Dediğim gibi 6,5 yıl bizde, 13,5 yıl Güney Kore'de. Bakın Güney Kore ile bizim aramızdaki farka bakın. Bir hayli
Ki Güney Kore 13,5 yıla hangi yıllarda geldi?
17 yıla gelmiş. Biz 50 yıldır orta gelir tuzağında sıkışıp kalmışız.
Evet. Evet.
Bir başka bir şey aslında yine doğaldır.
Evet.
Çünkü gelişiyoruz. Daha yeni yeni gelişmeye başladık. Eğitim sürecinde de şu anda üniversitelerimiz fazlalaştı. Eğitime ağırlık vermeye başladık. Ancak bölgeler arasına baktığınız zaman yine zaten can alıcı noktası olur raporun. Bölgeleri de analiz ediyor. Hangi bölgede eğitim durumumuz nedir diye baktığımızda işte asıl üzüntü konu orada çıkıyor. Bazı illerimizde 8,5 yıl ortalama eğitim almışız. Bazı illerimizde 5,5 yıl eğitim almışız. Ama bazı illerimizde maalesef okur yazar bile değiliz. 5 yılın altında kalmışız.
Hı hı.
Onun için yani asıl hassasiyet orada.
Gelişmişlik farklılıkları çok çarpıcı.
Aynen. Bölgeler arası gelişmişlik farkları dünyanın her yerinde vardır.
Gerçi bu da çok bildiğimiz bir şey değil midir? Yani Batı gelişmiştir, Doğu gelişmemiştir.
Elbette dünyanın her yerinde vardır bu.
Yani şimdi şu tabloda da biraz önce de baktık birlikte Hatay'a bir hattı çektiğin zaman onun batısı gelişmiş, doğusu gelişmemiş.
Hatay Zonguldak arasında böyle bir çizgi çektiğinizden de batıyla doğru. Evet, evet, evet.
Evet. Peki bu fark o kadar da büyük ki. Yani bir taraf hani Güney Afrika ülkeleri gibi, yani Orta Afrika ülkeleri gibi, bir taraf Avrupa Birliği, Brüksel falan, yani oralarla yarışabilecek durumda.
Avrupa gibi. Evet.
Bu farkın kapanabilmesi için bir öngörünüz var mı? Ne kadar zaman alır? Ne zaman hani Doğuda Paris olur?
İşte bu farkı
Ne olur?
Doğu'da ne zaman Paris olur pek bilmiyorum ama <laughs> şunu biliyorum.
Şimdi her bölgenin kendine has bir nitelikleri, bir özellikleri vardır. Şimdi aynı elbiseyi herkese giydirmek kabil mümkün değilse de bölgelere de aynı stratejiyi belirlemek mümkün değil. Her bölgenin kendine has bir stratejileri vardır. Şimdi siz Sakarya'ya düşündüğünüzü, İstanbul'a düşündüğünüzü Urfa'ya düşünemezsiniz. Mümkün kabil değildir. Daha doğaya aykırı zaten. Onun için burada yapılacak bir tek şey var. Her bölgenin kendine has özelliklerine istinaden oraya bir strateji yapmak. Oraya göre bölge gelişim planları ve bölge strateji planları yapmak ki bu da her bölgenin kendine has bir mutlaka yapacağı şeyler vardır. Az önce ne dedik? Patates cipsini üretse Urfa kötü mü olur? Hayır, mutlaka yapmalı. Patates cipsi lazım, tarım da lazım. Bununla ilgili her şeyi satabiliyorsunuz. Her şeyin bir alıcısı var. Ürettiğiniz her şey yeter ki kaliteli standartlarda olsun. Her ürünün alıcısı var. O zaman biz her bölgeye göre ayrı stratejiler belirlememiz lazım. Yani Türkiye bunu yapmalı dediğimiz zaman biraz evet.
Genel bir şey söylemiş oluyoruz. Şimdi biraz önce kalkınma ajanslarından söz ettiniz ama ben bu konuda şu yaklaşımları da biliyorum. Kalkınma ajansları proje üretiyorlar. Finansal kaynakları yeterli olmuyor. Şimdi hani buna katılıyor musunuz? Bir kere onu sorayım.
Hayır. Hayır.
Neden katılmıyorsunuz?
<clears throat> Katılmıyorum çünkü şöyle, kalkınma ajanslarının asli görevleri de sadece projelere destek olmak değil. İktisadi ve sosyal projelere ya da altyapı projelerine destek olmak değil. Asıl kalkınma ajanslarının asıl önemli bir noktası var. Kalkınma ajansları, az önce de lafın arasında arz ettim. Bölge gelişim planını yapmak, o bölgenin kendi gelişim planını, daha doğrusu yerelden bir yönetişimde, yerel dinamiklerle birlikte, yerel kanaat önderleriyle beraber o bölgede neler yapılabileceğini, o bölgenin...
Mesela siz Adana'dasınız.
Evet.
Çukurova bölgesindesiniz. Kalkınma Ajansı'nın yatırımları yeteri kadar destek olduğunu örnekleyebiliyor musunuz?
Yani şunu söyleyebiliriz. Yani kalkınma ajansına şu anda ne kadar siz para verirseniz o kadar proje çağrısına çıkar. Proje çağrısına o kadar da para dağıtır.
Evet.
Ancak bunların da bir gelirleri vardır. Kalkınma ajanslarının bir gelirleri vardır. Gelirleri belediyelerin bütçelerinin %1'i. Sanayi ve ticaret odalarının %1'i. O ilin, yani kaç il varsa o kalkınma ajansı bölgesinde o illerin özel idaresine gelen bütçenin %1'i. Bunların toplamıyla beraber bir bütçe çıkıyor ortaya. Ama bu bütçenin aslında bana göre sadece projelere kullanmak değil, bahsettiğim gibi o bölgenin göreceli üstünlüklerini ortaya çıkarıp o bölgede hangi sektörler önde olmalı, hangi sektörler geliştirilmeli, o bölgeye uyan sektörler hangileridir, onu ihracata yönelik çalışmalarda nasıl yardımcı olunabilir ya da o bölge nasıl tanıtabilir, bölgenin potansiyelini nasıl ortaya çıkarabilir? Asıl bölge kalkınma ajanslarının asli görevlerinden bir tanesi bu. Bunun için durum tespiti yapmak ve çalışmak, sanayicinin, yatırımcının önünü açmak.
Durum tespiti yapmak, çalışmak. Evet.
Hem yabancı hem yerli yatırımcı.
Bunun için çok böyle büyük paralara, çok bütçelere gerek yok. Bölgeyi tanıtacaksınız.
Evet.
Analiz yapacaksınız. O durum tespiti yapacaksınız.
Hayır, projelerin uygulanma aşamasında finansman desteğine ihtiyaç var.
Ben tabii ki yani evet mutlaka vardır.
Yani yatırımın olması, gerçekleşmesi.
Yani şu anda
Buraya çorap fabrikası lazım dedikten sonra o çorap fabrikası için finansman yaratmak. İşte kalkınma ajansları burada yetersiz kalıyor.
devreye giriyor. Kalkınma ajanslarının şöyle bütçeleri şu kadar. Kalkınma ajanslarına 1 milyon liraya kadar olan yatırımlara, iktisadi yatırımlara destek veriyorlar. Bazı kalkınma ajanslarımızda %40, bazı kalkınma ajanslarımızda bu %50'ye kadar hibe kredisi. Bir eş finansman da lazım. Yani siz 1 milyon liralık bir yatırım yapacaksınız. Ben onun anca yani kalkınma ajansı olarak %40'ını ya da %50'sini yani 500 milyon ya da 400 milyon verebiliyorum.
Evet.
Bu bölgelere göre değişebiliyor. Şimdi bunlar zaten yeterli değil. Çok büyük yatırım ama KOBİ'leri, genç girişimcileri, yeni girişimleri desteklemek adımından inanılmaz faydalı ve inanılmaz desteklediğimiz bir proje.
Hı hı.
Ancak dediğim gibi bunun yanında sadece kalkınma ajanslarının iktisadi kalkınmalara ya da sosyal kalkınmalara destek vermesinin yanında asli olan diğer işlerini de birinci öncelikli yapması lazım ki bunlar da işte başladılar şu anda. 26 kalkınma ajansımız 26 bölgede kendi bölge planını yapıyor. Ondan sonra ulusal planla bu örtüştürülüyor. Ulusal planda bu bölge kalkınma ajanslarına örtüşüyor tabii ki.
Sizin bu çalışmayla çok örtüşür değil mi?
Yani bu tabii Türkiye'nin geneli var. Ama bölge kalkınma ajansları kendi bölgelerininkini yapıyorlar.
Hı. Hı hı.
Biz aslında burada bölge
Yani siz 26 ajansı çalışmasını aldığınızda bu orta gelir tuzağındaki analizlerinizle örtüşen sonuçlar çıkabilir.
çıkıyor, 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 çıkıyor.
Evet.
Ama tabii dediğim gibi sadece o kalkınma ajanslarından alınan veriler değil. Bu devlet planlamanın kendi verileri, dünyayla bir diğer bizden önceki gelişen ülkelerde neredeler, biz neredeyiz, bizim daha neler yapmamız lazım veya bu bir durum tespiti az önce arz ettiğim gibi.
Hı hı.
Ama aslında bundan sonrası çok önemli Serpil Hanım.
Benim evet.
Bundan sonrası bizim ya böyle bir durum var. Elbette biliyoruz. Yani bu durumu birçoğumuz biliyor. Yani ya da bilmese de buna yakın bir şey bilgileri var. Peki ne yapacağız? Yani iyi de bu raporu hazırladınız.
Hı hı.
Biz ne yapacağız? İşte tam bu noktada biz diyoruz ki bizim yine Türkiye'nin tüm illerinde örgütlenmiş iş dünyasının siyatlarıyla birlikte biz sık sık bir araya geleceğiz. Biz Haziran ayına kadar bu raporu çıkarmayı düşünüyoruz.
Zaten Türk Konfet bütün bunların çatı örgütü.
Zaten bir çatı örgütü, bir şemsiye örgütü.
Evet.
17 federasyonumuz var. Bu 17 federasyonlarımızda düğmeye basıp o bölgede neler yapılabilir? Herkes kendi bölgesinde böyle bir çalışma yaparsa bu sonucunda akademisyenler de bir çalışma yapacak. Bunlarla birlikte inşallah önümüzdeki günlerde Haziran ayında muhtemelen net bir şekilde bu çözüm önerilerini de getireceğiz. Bu bir durum tespiti, çözüm önerilerini de Haziran ayında inşallah sizlerle paylaşıyor olacağız.
Şimdi bu raporda ilginç bir şey vardı, dikkatimi çekti. Patent marka başvurularında Manisa İstanbul'un önünde.
Evet.
Bu çok çarpıcı değil mi? İstanbul gibi sanayinin en gelişmiş olduğu ilin Manisa'nın gerisinde olması. Manisa'yı bu kadar yukarı çıkaran nedir?
Hı hı. Oradaki bir şirketimiz Vestel.
Vestel.
Evet, orada da tabii teknoloji ürünlerin olduğu için tabii ki
Değil mi? Yani teknoloji ağırlıklı, inovasyon ağırlıklı bir tek şirket o şehrin değiştiriyor.
kaderini değiştiriyor.
Bu da çok önemli.
Kaderini değiştiriyor. Düşünün yani bunlar gibi yüzlerce şirketimiz olsun, binlerce şirketimiz olsun, Türkiye nerelere gider?
Evet.
Onun için yani teknolojik ürünlerin üretildiği ve yüksek katma değerli ürünlerin üretildiği bir yöne doğru gitmeliyiz.
Evet.
KOBİ'lerimizi onlara göre hazırlamalıyız. Bizim biliyorsunuz çatı örgütüyüz ama bizim genel alt tarafımızda bulunan bütün derneklerimizin üyeleri KOBİ'dir genel ağırlıkta. Biz de diyoruz ki KOBİ'leri mutlaka ihracata yönlendirmeliyiz. Onların altyapısını hazırlamalıyız. Onları teşvik etmeliyiz. Onları ihracatı öğretmeliyiz. Ve bunların ama yüksek teknoloji ürünlerin üretilmesiyle ilgili desteklenmesi gerekiyor. Mutlaka bunları ihracatın içine çekmeliyiz KOBİ'leri. Ama dediğim gibi üretimi, yaptıkları üretimin katma değeri yüksek üretimlerin olmasını da istiyoruz yani gönülden. Biz de bunun için çalışıyoruz. Yani sadece üretim yapmış olmak için değil.
Evet.
Evet, bir üretim yapıyorsunuz ama bunun da bir katma değeri olsun.
Evet.
Ülkeye bir getirisi olsun diye düşünüyorum.
Evet.
Az önce patent dediniz mesela.
Şimdi, evet.
Patente ilgi çeken bir şey daha var. Orada bir 13 tane ilimiz hiç patentle tanışmamış.
Evet.
O illerimizde hiç patent başvuruları olmamış.
Yani kişi başına milli gelir 3000 dolarlarda olan illerden bahsediyorsunuz.
Evet, evet. Oralarda hiç yok maalesef.
Evet. Oralarda üretim de yok.
Evet, üretim de yok.
Geçen akşam ben Tunceli Dersim Spor Yardım Gecesi'ndeydim.
Ha, evet. Cumartesi günü bir gecesi vardı.
Cumartesi gecesi Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı da katılmıştı.
Hı hı.
Mesela o gün hani sanayisi olmayan şehri konuştuk. İşte ilk defa organize sanayi bölgesi açılıyor orada, yeni yeni açılıyor.
Evet.
Böyle illerimiz var ama tabii çarpık uygulamalar da dikkati çekmiyor değil.
Evet, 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 evet.
Teşvikler, yanlış yönlendirilmiş iddiaları da ciddiye alınabilir.
Umut ediyorum inşallah bunlara bakarak önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki yıllarda.
Peki teşvikler size ne getirdi? Bu şimdi bu Türk konfet tabii daha böyle Anadolu'da yaygın.
Hı hı.
Bu gidişatı, yani orta gelir tuzağını değiştirecek, bu kaderi değiştirecek hamleler oluyor mu? Teşvikler bunu yol açtı mı?
Tabii ki oluyor. Yani inkar etmek mümkün değil. Tabii ki yani şimdi yapılan teşvikleri yok saymak mümkün değil. Bu bir enstrüman.
Evet. Çok önemli teşvikler geldi.
Önemli teşvikler de yapıldı. Son zamandaki teşvikler tabii daha meyvesini vermedi teşvikler.
Evet.
Daha teşvikler işte Nisan ayında açıklandı. Bu açıklanmayla beraber insanlar yatırım yapmaya başladı. Ama bunların daha meyvelerini almaya başlamadık. Umut ediyorum inşallah.
Hı hı.
Yani bu teşviklerin Türkiye'ye faydası kesinlikle olacaktır ama meyvelerini de hep birlikte göreceğiz. İnanıyorum ki olacaktır yani.
Yatırım heyecanı duyuyor musunuz?
Yani ben bunu Türk Konfed Başkanı olarak soruyorum.
Yatırım heyecan. Yani şu gün baktığımızda üyelerimizle aldığımız feedbacklerden yola çıkarak söylüyorum.
Yani üyelerinizden aldığınız izlenim olarak. Evet.
Ben çünkü Eylül ayında Türk Konfed'in başkanı oldum. Eylül ayından itibaren ilk işim 17 tane federasyon bölgemiz var. Bu bölgeleri mutlaka gezeceğim dedim. 16'sını gezdim. 17'sini 29'unda Diyarbakır'a gideceğim. Nasip olursa bitecek. Oradan aldığım izlenimle yola çıkıyorum. Şu anda bir şey var, bir rehavet var. Rehavet neden? Tabii ki dünyadaki gelişmeler.
Hı hı.
Daha doğrusu Avrupa Birliği'nde, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan'da, Brezilya'da işte biraz ekonominin böyle darda olması, diğer tarafta Orta Doğu'da yaşanan ve Türkiye'yi etkileyen, özellikle bizim Doğu bölgelerini, Akdeniz bölgesini ilgilendiren bu konulardan sonra insanlara böyle bir yatırım konusunda birazcık böyle bir rehavetteler.
Hı hı. Çatışmacı ortam değil mi?
Ama bu bana göre geçicidir.
Hı hı.
Çünkü yatırımcıyı siz durduramazsınız. Yatırımcının önü açık olsun. Yatırımcı umut görsün. Yatırımcı geleceğini görsün. Bir ışık görsün. Yatırımcı duramaz. Durduramazsınız. Yatırımcıya siz yatırım yapmayın derseniz bile yatırımcı yatırımını yapacaktır. Zarar edeceğini bile bile de yapabilir.
Peki bu şimdi 2013 mesajını verelim isterseniz.
Evet.
Yani bu gelişmeleri gördükten sonra 2013 nasıl geçer?
2013 bana göre 2012'ye benzer bir yıl olarak geçireceğiz. Yani çünkü yani eski bir yılı geride bırakıyoruz şu anda. Umut ediyorum tüm insanda yararlı bir yıl olur 2013 yılı. Ama ekonomik olarak baktığınızda dünyadaki az önce arz ettiğim bir işte rehavet ya da bir işte efendim darboğaz bu Türkiye'yi de etkiliyor. Türkiye'yi etkilememesi mümkün değil. Çünkü o Türkiye'de tabii efendim tabii %40'larda şimdi siz Avrupa'ya gönderiyorsunuz.
Türkiye'nin dış pazarı değil mi? Avrupa Birliği %40'larda.
Orta Doğu bizim yeni bir pazarımız. Orta Doğu'ya yeni yeni başladık ama biliyorsunuz işte Suriye olayı patladı. Şu anda mesela inanılmaz vaziyette bu Suriye olayı bizim diğer Orta Doğu pazarıyla olan ilişkilerimizi de etkiledi. Sadece Suriye ile biz, evet Suriye'yle bir çıkmaza girdik ama sadece Suriye değil. Suriye'nin etrafındaki diğer bölgelere de ihracatımızı bir hayli etkiledi.
Suriye üzerinden yapılan ihracat.
Suudi Arabistan tabii yani Suriye'den geçip Suudi Arabistan'a gidiyordunuz, Ürdün'e gidiyordunuz, Lübnan'a gidiyordunuz ama şimdi oradan gidemiyorsunuz.
Ürdün.
Böyle bu sıkıntılara baktıkça önümüzdeki yılın pek diğer yıllardan, yani daha doğrusu 2012'den çok farklı geçeceği şeyinde değilim.
Bir isim koymak gerekirse 2013'e ne isim koyarsınız?
Ama umutsuz değiliz. Ama umutsuz değilim.
Bir isim koymak gerekirse yani tamir yılı olacak, gelişme yılı olacak, bekleme yılı olacak, istikrar arama yılı olacak. Hani ne dersiniz?
Bana göre birazcık dinlenme yılı olacak. Yani 2012 ile 2013 arasındaki bu geçiş sürecinde birazcık böyle bir dinlenip kendimize bakacağız.
Hı hı.
Malumunuz üzere 2014'ün hemen başında seçimler falan da başlıyor. Böyle bir önümüzde bir süreç de var.
Hı hı. O zaman açıklanan rakamlar?
Ama her şeye rağmen 2013'ten biz iş dünyası olarak umutluyuz.
Hı hı.
2013'te umudumuzu yitirmiyoruz. Yani ve yatırımlarımıza devam ediyoruz. Türkiye'ye güveniyoruz. Türkiye'nin potansiyeline inanıyoruz. Büyüyeceğine inanıyoruz. Bütün bunlara rağmen ben sadece realiteyi, şu anki mevcut yapıda biraz böyle bir rehavet var diyorum ama bana göre benim ve benim gezdiğim bütün arkadaşlarımın Tek şeyi önümüzdeki günlerle ilgili biz yatırım yapmaya devam edeceğiz. Bu ülke bizim.
Çek, senet, borç, harç onlar nasıl?
Biraz sıkıntı var. Çek senette özellikle sıkıntı var. Özellikle çek kanununda bir reform yapılması lazım. Yeniden yok yapılan değil, daha bir yapılması lazım.
Yaptılar en son bir...
Çünkü yapılan da ekonomik suça ekonomik ceza dedik.
Evet.
Ekonomik suça ekonomik ceza dedik ama insanlar içeriden, hapishaneden çıktı, dışarıya çıktılar ama şimdi bir başka birilerini cezalandırdık.
Yetmedi.
Onları affettik. Bu sefer mal vereni cezalandırdık. Yani ürün satanı cezalandırdık. Çünkü ürün satan parasını geri alamıyor. Çek veriyor. Çekler dönmeye başladı. Yani 10. ayın sonucuna kadar olan süreçte %56 çekte dönüş geçen yılın ilk 10 ayına göre bir artış olduğu gözlemleniyor.
Aynı dönemine göre. Çok yüksek.
Çok yüksek, evet. Ya biz bunların biraz daha ileri gitmesinden korkuyoruz. Onun için diyoruz ki çeke mutlaka bir itibar kazandırılmalı. Çek mutlak surette bir itibar kazanmalı çeke. Çünkü çekin şu anda itibarı yok. Eğer siz ticaret yapıyorsanız elinizde bir emtia olacak, bir şeyler olacak. Yani alışverişi yapmak için para, kredi kartı, çek, senet olacak ama eğer çekin bir itibarı yoksa alışverişte yapamıyorsunuz. Biz de dikkat diyoruz. İleride tıkanmalar yaşayabiliriz. Mutlak surette çeke bir itibar kazandırılsın. Bunu tabii hükümet nezdinde bir politikayla mı yapacağız? Kanunda değişiklik mi yapacağız? Bankalar Birliği oturup bununla ilgili bir çalışma mı yapacak? Ama mutlak surette çeke bir itibar kazandırmalı diye buradan duyuru yapmak istiyoruz.
Evet. Evet. Uygulamalar sonuçlarını negatif biçimde de gösterebiliyor. Bu çek yasasında olduğu gibi.
Gösterebiliyor. Şu anda da yaşıyoruz yani, evet. Evet, evet.
Sayın Süleyman ONATÇA, çok teşekkür ediyorum. Bize katıldınız, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok da güzel bir çalışma yapmışsınız. Umarım Türkiye'nin önünü de açar.
İnşallah yarar olur. İnşallah.
Efendim bizden bugünlük bu kadar. Cuma günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkür ediyorum.